Merhaba sevgili astroloji severler, Milagros Astroloji'ye hoş geldiniz. Bu videoda sizlere ay düğümlerinin Yengeç Oğlak aksından İkizler Yay aksına geçmesinden bahsedeceğim. Şimdi ekranda gördüğünüz gibi harita üzerinden anlatmaya başlayacağım. Size bunlar üzerinden ilerlemek için, daha rahat anlatabilmek için harita üzerinden göstereceğim. Şimdi ay düğümleri bizim haritalarımızda oldukça önemli kadersel göstergeleri açığa çıkartıyor. Ve ay düğümleri hangi akstaysa o 15-18 aylık periyotlarda tutulmalar o aksta oluyor. Bundan sonra önümüzdeki süreçlerde artık yengeç oğlak tutulmalarını değil, ikizler ve yay tutulmalarını deneyimleyeceğiz. Önümüzdeki süreçlerde güneş ve ay tutulması ikizler ve yay burcundaki tutulmalardan meydana gelecek. Bu akslar üzerinde olacak. Tam 5 Mayıs 2020 günü sabah saatlerinde Güney Ay düğümü yay burcuna, Kuzey Ay düğümü ise ikizler burcuna geçiş yaptı ve biz de buradan bu geçiş haritasını inceleyerek önümüzdeki süreçte ikizler ve yay aksında neler deneyimleyebileceğimizi bir şekilde öngörmeye çalışacağız. Astrolojinin bize sunduğu öngörü yöntemlerinden önümüzdeki süreçlerde nasıl şeyler deneyimleyebileceğimizi, neler yaşayabileceğimizi az çok görmeye çalışacağız. Şimdi tam 29 derece İkizler Burcu'na geçtiğinde ufukta Yengeç Burcu yükseliyor. Yani bu da demek oluyor ki biz birazcık daha hala yengeç temasını geride bırakmış değiliz. Birazcık daha yengeç oğlak temasıyla hayata bakıyor olacağız. Biraz daha hayatlarımıza yine yuva, aile kurmak, kurumlar. Zaten burada Oğlak Burcu'ndaki yoğunlaşma devam ediyor. Satürn, Plüto ve Jüpiter, buradaki ağır gezegenler, yavaş hareket eden gezegenler tekrar Oğlak Burcu'na geri gelecekler. Biz tekrar Yengeç ve Oğlak'taki transitlere benzer etkiler deneyimleyeceğiz. Yengeç Oğlak Burcu'nun temalarını yine deneyimlemiş olacağız hayatlarımızda. Ve birazcık daha yengeç temasına, mesela evde kalmaya devam ediyoruz bu süreçte. Ailemize, yuvamıza döndük. Belki bazılarımız memleketlerine döndüler. Bu konuyla alakalı, tekrar ailelerimizle alakalı, annelikle alakalı, annelerle alakalı gündemlerimiz olacak. Hayata birazcık daha bu açıdan bakacağız. Ve İkizler Burcu'nda bir de Venüs'ümüz var.
Gelir gelmez İkizler Burcu'nda güzel bir Venüs bizi karşılıyor. Fakat 12. evde bu da demek oluyor ki Venüsyen temaların, yani nedir Venüsyen temalar? Aşk, ilişkiler, finansal konular, para, borsa, yatırımlar, ticari ilişkiler, bu güzellik, estetik, bu gibi konuların birazcık daha perde arkasında kaldığını, birazcık daha bilinmez bir enerjide olduğunu veya artık uzaklarla iletişimimizin olacağını, belki uluslararası bir takım ilişkilerin meydana geleceğini, uluslararası iş ilişkilerin, ilişki ilişkilerinin, uluslararası aşk ilişkilerinin meydana geleceğini bize söylüyor. Zaten Güney Ay düğümü yay, Kuzey Ay düğümü ikizler demek, yaydan ikizlere geçmek demek, yüksek öğretimden yeryüzüne inmek demek, belki de Olimpos'tan normal halkın arasına geçmek demek. Yani yukarıdan, ilahi plandan normal bizim sıradan hayatlarımıza bilgiler inmesi demek. Ve uzakların yakın olması demek aslında. Bu da bize şunu çağrıştırıyor. Artık iletişimle, belki de evlerimizde kaldığımız bu süreçte hiç olmadığı kadar interneti kullanıyoruz. Hiç olmadığı kadar insanlara belki yakınlaşma ve dokunma fırsatı elde ediyoruz. Hiç dokunmadan hayatlarına dokunma fırsatı elde ediyoruz. Bu da bize artık ilişkilerin, para piyasalarının, Venüsyen temaların bu gibi konulara evrileceğini ve daha evrensel bir boyutta, daha kolektif bir boyutta sevgiyi deneyimleyebileceğimizi ve uzakların yakın olacağını anlatıyor. Güneş Boğa burcunda, burada 15 derecede bir Merkür'le tam kavuşumdalar. Harika bir etki. Bu da demek oluyor ki bizim bir takım duyguları, bir takım bilgileri aslında içsel olarak benliğimizde keşfettiğimiz, artık bilgilerin ortaya çıktığını, güneşin ışığıyla bir takım bilgilerin aydınlandığını anlatıyor. Zaten burada Sabian sembolüne bakacak olursak eski bir adam gizemleri açığa çıkartıyor gibi bir sembolü var buradaki 15 derece Boğa burcundaki sembolizmada böyle bir sembolü var. Yani artık bilginin açığa çıktığı bir sürece giriyoruz. Önümüzdeki süreçte kıymetli olan şey bilgi olacak. Bizler için her türlü iletişim, eğitim, okullar, çocukların eğitimi, yüksek öğretim veya yüksek öğretimde elde ettiğimiz şeyleri hayat pratiğine dökmek, bilmediğimiz konular, keşfetmediğimiz konularda bilgi edinmek ve her türlü iletişim konuları, her türlü bilginin açığa çıkması konusu bizlerin gündeminde olacak bu süreçte.
Burada 9. evdeki Kova Mars'ı da bize bundan bahsediyor. Aslında uzakları aramak, uzak diyarlara gitmek, uluslararası işler başarmak veya işte nasıl anlatsam bunu, yüksek öğretimle ilgili konularda daha hırslı, daha atak olmak, bir şeyleri bir amaç uğruna bir şeyleri yapabilmek, eyleme geçebilmek ve bunu aslında kolektif enerji için yapabilmek, hep birlikte bir şeyler başarabilmek için yapabilmek. Mesela toplum sağlığını iyileştirmek için şimdi dört bir koldan bütün ülke değil ya bütün dünya ülkeleri aşı bulmaya, bu virüsün salgın yaşadığımız şu anda pandeminin çaresini bulmaya, bunun bir aşısını, tedavisini bulmaya çalışıyor. Bununla alakalı durumlar söz konusu. Belli fikirleri her birimiz için savunabilmek, toplumları bir tık öne çıkaracak konuları ilerletecek, daha böyle çağ atlatacak durumları ortaya çıkarmak için bir takım gündemlerimiz söz konusu olacak. Burada 8. evde Satürn, Plüto ve Jüpiter'i görüyoruz. Ki bunlar da retro hareketlerine geri dönecekler Oğlak Burcu'nda demiştik. Demek ki artık alma verme dengesinde borçlar, krediler, bankalar ve küresel anlamda bakıyorum aslında buna. Ülkeler arası alışverişler, ticaretler, ülkelerin birbirinden borç alması, borç vermesi veya herhangi bir ticaret ile uğraşması, bankalar, krediler, her türlü değer üretmek ve bir şeylere değer katmak ve bireysel haritalara geldiğimizde de almak vermekle alakalı bütün bu konuların ve para dengelerinin yeni bir düzene oturtulmasından bahsediyor burada. Yani ben buradan şunu anlıyorum. Örneğin Bitcoin gibi farklı para uygulamasının işte nakitten birazcık daha farklı para çeşitlerine veya daha farklı ödeme sistemlerine geçilmesi ve bunların çok yaygınlaştırılması. Artık bir takım finansal mevzularda yeni düzenlemeler getirilmesi, yeni revizeler getirilmesi, toplumların refahı için bu finansal durumların yeniden revize edilmesi ve belli düzenlere oturtulması, çoktan aslında yapılması gereken bu durumun bu şekilde dönemeçlerden geçmesini anlatıyor bize. Bu da birçok ülkenin özellikle gelişmekte olan ülkelerin ekonomisinin bir şekilde sarsılacağını ve daha iyi bir düzene oturmak için, daha iyi bir sistemde devam edilebilmesi için aslında çok iyi bir fırsat ellerine geçeceğini bize anlatıyor. 14 derece Terazi burcunda 5. evde bir ayımız var. Bu da duygusal meselelerin, duygusal konuların, toplum içindeki halkın veya işte içsel drive'ımızın nasıl çalışacağını bize göstermek istiyor aslında. Ben bunu şu şekilde yorumluyorum. Tam terazinin orta noktalarında ve 5. evde olan bir ay aslında hem dişil enerjinin hem ilişkilerimizdeki dengeyi kurmanın ve alma verme dengesiyle alakalı her türlü Aşk ilişkisinde çok daha böyle verici, artık birazcık daha sabit olmaktan ziyade karşındaki insanı da düşünebilen boyutta geçeceğimiz, paylaşımın çok açık olacağı, paylaşıma çok her türlü ikili ilişkilerimizde paylaşıma açık olacağımız, dengeyi sağlayabileceğimiz bir sürece doğru evrildiğimizi görüyoruz. Burada hem Güneş hem de Ay, ikisi de Venüsyen burçlarda, ikisi de Venüs tarafından yönetiliyor. Bu da demek oluyor ki eril ve dişil dengenin aslında İkizler Burcu'ndaki yöneticisi olan Venüs'le belli bir dengeye oturması, yani İkizler Burcu da zaten bu temadan bahsediyor. Hem eril hem de dişil dengenin bir şekilde eşitlenmesi, ortak bir temada buluşması, eşitlenmesi, bir araya gelmesi, görüşebilmesi, konuşabilmesi, iletişebilmesi. Yani artık tarafların, yani bu mesela halk ve yöneticiler olarak da düşünebiliriz. Kadın ve erkek olarak düşünebiliriz. Otorite figürleri ve alt figürler, üst ilişkileri olarak düşünebiliriz. Anne çocuklar, baba çocuklar olarak düşünebiliriz. Yani iletişime geçen her kişinin artık eşit seviyede, artık eşitlendiğini ve eşit koşullarla birbirini görebilecek konuma geldiklerini, burada her ne kadar boğa ve terazi 150'lik açı yapsa, birbirini görmeyen bir açı yapsa da yöneticilerinin ikizlerde olması sebebiyle bana bunu anlatıyor. Artık insanların iletişim odaklı, birbiriyle konuşmaya daha önem veren, zihine daha önem veren, birbirini anlamaya daha önem veren bir iletişim yolu seçeceklerini, bu şekilde karşı karşıya geleceklerini anlatıyor. Haritanın geneline baktığımızda ve tutulmaları bu aksta yaşayacağımızı düşündüğümüzde aslında Jüpiter'den Merkür'e gitmek, bütün bilgi birikimlerimiz, hayatımızda getirdiğimiz o bütün tecrübelerimizle birlikte artık bilgilerimizi pratiğe dökebileceğimiz, uygulamaya geçebileceğimiz, biraz daha hızlı düşünüp hızlı kararlar alabileceğimiz bir evreye geçtiğimizi bize anlatıyor. Demek ki bundan sonra daha büyük resmi görmeye uğraşmak, kendimize hedefler koymak, artık çok daha fazla bir amaç uğruna sürekli gezmek, sürekli araştırmak, sürekli daha bir üstünü aramaktan ziyade elde avuçta olanla artık bunları ne varsa elimizde avucumuzda ve bu zamana kadar ne biriktirmişsek, bu zamana kadar ne tecrübe etmişsek onları günlük hayatta kullanmaya başlayacağız. Bence bu süreçte birazcık daha mobil olabileceğimiz, daha farklı iletişim araçlarının icat edileceği veya sosyal medyaya, iletişim araçlarına çok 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 daha fazla önem vereceğimiz bir sürece girdiğimizi söylemeliyim. Aynı zamanda belli başlı ulaşım araçlarında belli revizeler, revizyonlar ve yenilikler, belki inovasyonlar meydana gelebileceğini öngörüyorum. Bununla birlikte çocuklar konusunda, eğitim konusunda, Her türlü eğitim bu arada. Hani sadece yüksek öğretimden bahsetmiyorum. Okul öncesi eğitimden tutun, ilk ve orta kademeli eğitimi ilgilendiren bütün konularda yeni kararlar alınacağı, eğitim sisteminde belki yeni belki düzenlemeler getirilebilir. Belki insanların artık eğitim sistemine bakışı bile oldukça değişebilir. Belki yüksek öğretime bakışımız değişecek. Belki artık yüksek öğretimden ziyade meslek yüksek okulları gibi daha uygulamalı eğitime yönelebileceğimiz, daha yapıcı ve örneğin köy enstitüleri gibi hep böyle yani kendi ülkemizden ve geçmişimizden örnek veriyorum ama birazcık daha somut olsun diye bunları söylüyorum. İşte uygulamalı bilimler yüksekokulu gibi daha pratiğe yönelik ve gerçek hayatta daha hızlı sonuç verecek ve bize aksiyon aldıracak daha pratik şeylere yönelebileceğimizi, eğitimlere yönelebileceğimizi söyleyebiliriz. Ve tabii yay ve ikizler aksı aslında o yengeç ve oğlağın Ay, Satürn'den, o kasvetli havasından çok daha eğlenceli bir aks. İşin içinde Jüpiter var, işin içinde Merkür var. Daha fazla gezeceğimiz, daha fazla eğleneceğimiz, hayatımızdaki eğlenceye ve gerçekten de hayattan zevk aldığımız, kendimiz için amaç olarak koyduğumuz şeylere, konuşmaktan, paylaşmaktan, üretip sunmaktan zevk aldığımız şeylere birazcık daha yoğunlaşacağımız, kendi hobilerimize önem vereceğimiz ve hobilerimizi insanlarla paylaşabileceğimiz bir süreç olacak. Çocuklarla daha fazla vakit geçirebileceğiz bu süreçte. Belki çocuklarımıza birazcık daha zaman ayıracağız. Kimilerimiz bu süreçte çocuk yapmaya da, yani çocuk yapmaya hiç yanaşmayan insanlar bile belki çocuk yapma kararıyla gelecekler. İkizler, özellikle ikizler ve yay aksında yerleşimleri olanlar bu önümüzdeki süreçte evlilik, boşanma, yani çok boşanma değil ama bir araya getirme gibi bir durum söz konusu bu aksta aslında. Artık hani uzakların yakın olması, uzaklardan gelenlerin kavuşması gibi bir durum söz konusu olduğu için çok boşanmalar yengeç oğlak aksındaki kadar olacağını tahmin etmiyorum ama yine de olabilir tabii ki haritanızın özelinde. Değişkenlerde burçları olanlar, ikizler, yay, başak ve balıkta önemli konumları olanlar için gerçekten çok kadersel etkiler kapıda. Burada güneşiniz olabilir, yükselen olabilir. Bu akslarda güney ay düğümünüz ve kuzey ay düğümünüz varsa bizler için oldukça kadersel etkiler gündemde. Oldukça farklı hayatımızın böyle tepetaklak yapacak ya da hayatımızdaki taşları yerine oturtacak, gerekli değişimleri, gerekli revizyonları yapacak kadersel bir süreç bizleri bekliyor. Sevgili ikizler, yay, balık ve başak aksında yerleşimi olanlar, özellikle bizler için oldukça kadersel bir süreç olacak bu önümüzdeki yaklaşık Bir buçuk senelik süreçte. Bu süreçte dikkat etmemiz gereken şey aslında Neptün'ün Balık burcunda 10. eve yerleşmiş olmasıyla hayattaki statümüzü nereye konumlandıracağımızı bilemeyebiliriz. Bunu çok net göremeyebiliriz. Bunun için aslında içsel sezgilerimize, içimizden ne geldiğine odaklanmak çok daha kıymetli olacaktır. Örneğin içinizdeki ses size ya sen de çalışmak zorunda değilsin, işte ne bileyim sen de şu şekilde bir şey üretebilirsin. Herkesin gittiği gibi 8-5 bir iş yapmak zorunda değilsin diyorsa belki o yönde ilerleyebilirsiniz. Belki içinizdeki ses size diyorsa atıyorum ya bu yaştan sonra şimdi kalkıp okul mu okuyacağım diye olabilirsiniz ama içinizden bir ses diyor ki senin doktor olman lazım, senin avukat olman lazım diyordur belki ve o yönde ilerleyebilirsiniz. Zaten eğitim almak için, yeniden okula dönmek için, eğitimlere başlamak için harika süreçler. İkizler Yay aksı eğitimimizi, bilgimizi, kültürümüzü arttıracağımız çok önemli tutulmalarla bizleri bekliyor. Ben burada toplumsal olarak, hatta toplumsaldan da ziyade kolektif olarak bir bilinç sıçraması yaşayacağımızı öngörüyorum. Çünkü burada Mars Kova'da, Satürn Kova'da toplumlara gerçekten belli yaptırımları olacak tutulmalar yaşayacağız bu aksta. Bir bilinç ve idrak seviyesinde sıçrama yaşayacağımız belli konularda gerçekten çok önemli inovasyonlar kazanacağımız, çok önemli inovasyonların hayata geçireceği, daha önce duymadığımız şeylerin tabii ki yani icat olunca nasıl daha önce duyabiliriz ama gerçekten böyle hani mesela internetin buluşu gibi, elektriğin buluşu gibi ufkumuzu çok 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 genişletecek ve uzakları yakınlaştıracak bir çağ başlıyor aslında. Bu ne demek? Mesela telefon uzakları yakınlaştıran bir şeydir. Eskiden telefon yokken insanlar işte mektup yazarlardı ve bu çok zaman alan bir şeydi vesaire. Ama şimdi bir telefonla dünyanın neresinde olursa olsun ya da bir görüntülü görüşmeyle dünyanın neresinde olursa olsun o insanı karşımızda görebiliyoruz. Bunun çok daha ilerletilebileceğini öngörüyorum ben. İşte o hologramlar vesaireler bunu çok daha canlı bir şekilde belki hayata geçirecekler. Bilmiyorum, yaşayıp göreceğiz. Öngörülerim sadece bu yönde oluyor. Ve tarım alanında kolektif bir enerji olarak tarımsal faaliyetlerin tabii ki önü çok açılacak. Bunun da finansal anlamda toplumların çok fazla ekonomisini etkileyeceğini de söyleyebilirim. Zaten bunu da Uranüs'ün boğa transitinden de konuşmuştuk ama hala buradayken Uranüs de Güneş'e çok yakınken söylemek istedim. Yani uzun lafın kısası bu transit etkileri uzakların yakınlaşacağı, değişimlerin kapıda olduğu oldukça güzel bir devre, oldukça kadersel bir devre. Umarım her birimiz için bütünün en yüksek hayrına çalışır. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.